Evet, bir kağıt parçası iki kez kendi üzerine katlanıp aşağıdaki şekiller elde edilmiş. Ne görüyoruz buradan? Önce A üssü A noktasından tutulup böyle katlanmış. A üssü noktası BC üzerine gelmiş. Sonra A noktası tutup şöyle katlanmış. Yani AB doğrusunu getirmişiz. BC'nin üzerine yapıştırmış. Şimdi şekillerimizi bir alalım. Şimdi birinci katlama hareketi bu. Katlama sonrası oluşan şeklimiz şu. Katlamadan önceki hali nasıldı bunun? A noktamızın yeri burasıydı. Tepe açısı 90 dereceydi. Onları hep yazalım. Şuramız kat izi olacak. Burada bir eşlik oluşacak. Şu iki açının ölçüsü birbirine eş. Sonuçta katlama yapıldığı için şu iki şekil birbirinin aynısıdır. Mavi üçgenin aynısı beyaz üçgene eşittir. İki üçgenin eşinden açının birine x desem diğerinin ölçüsü de x olur. Derece cinsinden ölçülerini yazdım. İkinci katlamaya geçelim. Katlama sonrası bu katlama öncesi nasıldı? Buramız A'ydı. Tepe açısı yine 90 dereceydi. Bu sefer şu iki üçgenimiz eş olacak. Dolayısıyla şu iki açı birbirine eş olacak. Kat izimiz de şu sarı kesikli çizgi. Açının birine y dersem diğeri de y derece olacak. Şimdi üçgenimizi komple alalım. Kat izlerimizi bir çizelim. Sarı çizgiler bir tanesi şu, açı ölçülerimiz neydi? X x'ti. Diğer kat izimiz hangisi? Şu. Onu da çizelim. Buradaki açılarımız neydi? Y, Y idi. Ben ne biliyorum? Bir üçgenin iç açı ölçülerinin toplamının 180 olduğunu biliyorum. O zaman 2x artı 2y toplamının 90 olduğunu yazabilirim. Sorulan açı kat izleri arasındaki dar açı burası. Şimdi 2x artı 2y 90 derece ise her tarafı 2'ye bölerim. X artı y eşittir 45 elde ederim. Şu boyadığım üçgende iki iç açının ölçüleri toplamı dış açıya eşit olacak. Dolayısıyla soru işareti dediğim açı, yani istenen açı x artı y'ye eşit olacak. Onu da 45 olarak bulmuştum zaten. Cevabımız C seçeneğidir.